150. mektup. Bu mektup Hâce Muhammed Kâsıma gönderilmiştir. Aranılmaya, gönlünü vermeye layık olan ancak Vâcib-ül-vücûd Teâlâ olduğu bildirilmektedir. Hâce Muhammed Kasım kardeşimizin okşayıcı mektubu geldi. Bizleri sevindirdi. Dünya işlerinin bozuk gitmesinden ve halinizi toparlayamadığınızdan hiç sıkılmayınız. Çünkü dünya işleri üzülmeye değmez. Bu dünyada olan her şey geçecek, yok olacaktır. Allahü Teala'nın razı olduğu şeylerin arkasında koşmak lazımdır. Güç olsa da, kolay olsa da bunları yapmaya çalışmalıdır. Aranılacak, gönül verilecek vacibül vücuttan, yani hep varlığı lazım olandan başka hiçbir şey yoktur. Hele sizin gibi kıymetli ve akıllı insanların geçici, yok olucu şeylere gönül vermesi pek yazık olur. Bununla beraber bir hizmet ve bir iş için işaret buyrulursa onu seve seve yaparız. Vesselam.